Messenger üzerinden mesaj istekleri kapatma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle Android cihazınızda Messenger uygulamasını açın ve profil resminize tıklayın. Bu Messenger ayarlarını açacaktır ve ayarlar butonuna tıklayıp aşağı kaydırın ve gizlilik seçeneğini seçin. Gizlilik sayfasından mesaj teslimi seçeneğine dokunun. Mesaj teslimi altında birçok seçenek göreceksiniz. Her şeyi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Arkadaş listenizde olmayan herkesin size mesaj göndermesini engellemek istiyorsanız Facebook'ta diğerleri seçeneğine tıklayın. Sonraki sayfada talepleri alma seçeneğini seçerek Messenger üzerinden mesaj isteklerini bu şekilde kapatabilirsiniz. Facebook'ta bilinmeyen kişilerden gelen mesaj istekleri bu şekilde engellenecektir. Aynı adımları uygulayarak kapattığınız mesaj isteklerini bu şekilde tekrar aktif edebilirsiniz. Vermiş olduğumuz talimatları uygulayarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.